Sadece karbonil bileşiklerini içeren 40 gramlık karışım yeterince Tollens ayracı, gümüş nitrat sulu çözeltisi ve amonyak sulu çözeltisinin karışımı ile tepkimeye girmesi sağlanıyor. Tepkimede 1 mol karbonil bileşiğinden 2 mol gümüş katısı oluştuğu biliniyor. %100 verimle gerçekleşen tepkime sonucu 108 gram gümüş katısı elde ediliyor. Buna göre ifadelerden hangisi doğrudur? Verilen karbonil bileşiklerinin açık formüllerini, yapı formüllerini yazarsak, birincisi 2 karbonlu bir aldehit, etanal. İkincisi de 3 karbonlu bir keton, 3 karbonlu propanon. Burada Tollens'le tepkimeye giren aldehitlerdir. Ketonlar Tollens ve Fehling çözeltileriyle tepkimeye girmez. Tepkimenin şartını da söylemiş. 2 mol gümüş katısı 1 mol 1 mol karbonil bileşiğinden 2 mol gümüş oluşur diye, gümüş aynası oluşur diye belirtmiş. Buradan aldehitlerin yükseltgenme tepkimesidir. Amonyaklı ortamda, bazik ortamda aldehitler yükseltgendiğinde aynı karbon sayılı karboksilik asite dönüşür, asetik asit oluşur ve 2 molde gümüş katısı oluştuğunu bize belirtmişti. Tepkimemizi yazdık. Ketonlar ise Tollens ile tepkime vermeyecektir. İfadeleri yorumlayalım. 1. Karışımdaki bileşikler birbirinin yapı izomeridir. Birinci bileşik 2 karbonlu aldehit, ikinci bileşik 3 karbonlu keton birbirinin yapı izomeri değildir. Kapalı formülleri birbirinden farklıdır. 2. Tepkime sonucu oluşan organik bileşik asetik asittir. Tepkime sonrası oluşan bileşik 2 karbonlu asetik asittir. Doğru. 3. Karışımdaki keton bileşiğinin, propanon bileşiğinin kütlesi 18 gramdır. Karışımda bize şurada 108 gram gümüş katısı elde edildiğini söyledi. Yani 1 mol aldehitten 2 mol gümüş elde ediliyordu. 108 gram gümüş 1 mole denk gelir. 1 mol gümüştür. Gümüşün mol kütlesi 108. Bu durumda 1 mol gümüş elde edildiğine göre gümüş aynası elde edildiğinde karışımdaki aldehitin miktarı 0,5 moldür. Buranın 0,5 mol aldehit, 1 mol aldehitin etanolin 44 gram olduğunu Verilmiş. Bu durumda 0,5 mol aldehit yarısı kadar doğru orantıyla 22 gram. Yani karışımda 22 gram aldehit var. Karışımın toplam kütlesi 40 gramdı. 22 gramı aldehit ise geri kalan 18 gramı ketondur. Doğru. Doğru cevap 2 ve 3 D seçeneğidir.